Bazen acı dinmez, bazen de yağmur. Sevgilim gülümse, her şey unutulur. Suskunuz bu akşamüstü, hasrete yanmışız, neylersin? Bir gün bu masum sevdadan geriye kalırsa sadece, sadece o hüzün kalır. Sen de anladın ki yapayalnızız. Buluşmamız yasak, görüşmemiz uzak. Devrilmiş kadehler gibi dönüyor başımız. Neylersin? Ah sevdiğim, ah. İncinmiş bir sesi vardır yağmurun. Yanaklarına vurduğunda hissedersin. Ve bir veda sözcüğü saçlarına titreyen bir öpücükle dokunduğunda bu anı dondurmaya yetmez nefesin. Bir film sahnesi gibi akar, akar gider ayrılık. Neylersin? Biz zaten hiçbir romanda kendi hayatımıza rastlamadık. Bütün şarkılar bizi yanlış anlatmıştı. Ve, ve bütün bulmacalar yarım bırakılmıştı. Tenha sokaklarda üşüyüp durdu sırtımız. Oysa, oysa tuttuğumuz balıkları bile yeniden denize bağışlamıştık. Biz hayata dair hiçbir yanlış yapmamıştık sevdiğim. Neylersin? Biz bu sonucu hak etmedik. Hayır, hayır etmedik. Ömrümüz bu talana layık değildi. Bazen acı vurdu, bazen de yağmur. Hiç gülmedi yüzümüz, hiç büyümedi gülümüz. Bizi yalnızca akşamlar kucakladı biliyorsun. Sabaha çıkmayan bir yoldu yürüdüğümüz. Bir gün, bir gün bu öykünün sonuna gelince, gelince ansızın desem ki hoşça kal canım.
Unutursun. Mecburen unutursun. Yıldızlar söner, bu aşk da biter. Bazı gün hatırlayınca sessizce ağlarız. Neylersin? Ah sevdiğim, ah. Kekremsi bir tadı vardır gözyaşının. Dudaklarını sızınca fark edersin. İçindeki vurgun aşklar mezarlığında ayrılık ölümden üste yazılınca gideni durdurmaya yetişmez sesin. Bilinme gibi dolaşır bedeninde pişmanlıklar. Neylersin? Biz zaten hiçbir sinemaya tam vaktinde yetişemedik. Yetişemedik. Bütün vapurlar bizden önce kalkmıştı. Ve bütün biletler biz gelmeden satılmıştı. Boşuna telaşlarda yorduk günlerimizi. Oysa, oysa Nuh'un gemisine bile bize yer kalmamıştı. Ve hiçbir mutluluğa adımız kaydolmamıştı. Neylersin? Biz bu aşkı sürdüremezdik. İnan sürdüremezdik. Kalbimiz bu heyecana müsait değildi. Bize hep acılar kaldı. Bize hep yağmur. Unutmasan bile artık unutur gibi yapacaksın. Ve buruşturup buruşturup attığın kağıtlarda hiç bitiremediğim ama hiç bitiremediğim bir şiir olarak kalacaksın. Bir şiir olarak.